Merhaba, ben K-pop dünyasından Dila. Kanalıma abone olup like attıysanız haberimize geçelim. Bugün Lisa'nın solosuyla ilgili ve Dreamcatcher'ın geri dönüşü ile ilgili haberlere bakacağız. Bildiğiniz gibi Lisa'nın solosunun çıkacağını ve hep sızdırıldığını biliyorduk. Ama ne zaman çıkacağı gibi soruların cevapları hiç cevaplanmadı. O S E N bir makale ile Blackpink üyesi Lisa'nın solo çıkışı için hazırlandığı ve önümüzdeki hafta müzik videosu çekileceğini bildirdi. Y G End konu ile ilgili, Lisa'nın solo çıkış şarkısının müzik videosu bu hafta çekilecek. Bu yaz solo çıkışını yapacak dedi. Ve Lisa'nın solo çıkaracağı haberlerinden sonra Y G hisseleri dün sabah itibariyle yükselişe geçti. Bir diğer haberimiz ise Dreamcatcher'ın Temmuz ayı sonunda geri dönüş yapacağı söyleniyor. Umarım geri dönerler. Bugünlük bu kadardı. Daha fazla haber için abone olup like atmayı unutmayın. K-pop'la kalın, hoşça kalın.